Acaba eğitirken ne kadar saçma diyor olabiliriz? <laughs> Kararsızlık videosu yapalım. Neden iki gözlük taktınız hocam? Sizi daha iyi görebilmek için yaptım. <laughs> Tamam, neyse ne. <laughs> Selam. Başlıyoruz. Toplandık mı? <laughs> Olmadı. Yavrularım, <laughs> yemek hazır. Selam. Bugün konumuz çocuklar, çocuklarımız. Bu da şey gibi oldu. Nazım Hikmet'in kadınlar, kadınlarımız <laughs> oldu.
Hocam.
Efendim.
Çocukları eğitirken.
Söyle çekirge. <laughs>
Öyle mi?
Bu çok iyiydi ya. <laughs> Kendime yapıyorum. Hadi başla bakayım Özden.
Bir de şey var.
Var. <laughs> Nasıl anladım? Sen söyle bana. Selam. Bugün konumuz çocuklarımız. Ama bu defa düşüncelerini nasıl yöneteceğiz, yönetiyoruz. Buna dair belli ipuçları vereceğim. Yanlışlar yapıyor muyuz acaba? Çocuklarımızı suça teşvik ediyor muyuz yani? Çocuğumuz bize ait mi acaba? Yani öyle diyoruz ya, benim çocuğum, benim kızım, benim oğlum. Yani bize emanet bir can var. Bize ait değil ama bizim görevimiz o canı doğru yere doğru götürebilmek. Belli bir yol boyu ona eşlik edeceğiz. Önce kucağımızda, sonra elinden tutarak, sonra da doğrudan yolda belki işaretle o tarafa dönersen daha iyi olur gibi. Hani tökezleyince yanına koşacağız ama haldır haldır robot yönetir gibi şimdi sağa dön, şimdi sola dön.
Hocam, çocukları eğitirken aslında hep aileler doğru olsun, düzgün olsun, şöyle olsun, böyle olsun diye eğitiyorlar. Ama bunu yaparken pek çok da yanlış yapılıyor. Peki bunlar da <laughs>
Adına eğitim diyoruz, evet. Travma yapıyoruz biz ona. Çak çak çak. Evet.
neden? Neden eğitemiyoruz?
<laughs> Neden eğitemiyoruz? Ve teknikler yanlış ya da eğitim verirken aslında nasıl hasar verdiğimizin, nasıl zarar verdiğimizin bilincinde değiliz. Hiç kuşkusuz ki anneler çocukların tabii ki de iyi olmasını istiyor da biraz da kolaya kaçıyoruz. Biraz da böyle ezberden yaklaşıyoruz. Neyi nasıl yapacağımızı da çok bilmiyoruz. Bir defa enselerinde hiç durmadan varız. Değil mi? Böyle Yani anneye bakıyorsun daha kapıdan içeri giriyor. Hadi ayakkabılarını çıkar, zaten çıkaracak. Yani herkes çıkarıyor. O da tam böyle eğilmiş. Hah, bağcıklarını <laughs> aç. Paltonu ver, o öbür kolunu da çıkar. Yani sanki bir kolu öyle asılı duracak çocuğun ama illa uyaracağız yani. Tamam şuraya otur, zaten oraya otururken. Hiç durmadan enselerindeyiz. Her hareketlerini gözetim altında yapmalarına sebebiyet veriyoruz. Bu bir süre sonra inisiyatif alamayan, ne yapacağını bilemeyen, panik, hatta umarsız. Yani nasılsa annem bana söylüyor, öyle duruyor mesela. Yolun ortasında araba geliyor ama annem kaç demeden kaçmama gerek yok çünkü annem <laughs> her şeyi o bilir falan diye. Beynini kullanmamayı öğretiyoruz maalesef. Komutlarımızın içerisinde habire olumsuzluk aşk ediyoruz, değil mi? Yaptığımız yanlışların en büyüğü farkında olmadan. Olumsuz önermeyi beyin algılamaz, algılayamaz aslında. Ama biz çocuklara şunu yap, şöyle yapın daha ötesinde ve çok daha sıklıkla onu yapma, bunu yapma, öyle oturma, ses çıkarma, bağırma, top oynama, arkadaşınla kavga etme, benimle Fırına dokunma gibi.
Fırına dokunma.
Şimdi olumsuz önermeler beyin algılamadığı için önce var etmek, sonra silebilmek şansına sahip. Yani yapma gibi algılayabiliyoruz. Başka bir şansımız yok. Beyin olmayan bir şeyi nasıl düşünsün? Önce düşünecek, önce var edecek, sonra yapmamayı öğrenecek. Ama bu durumda annenin söylediği başka bir yere doğru gidiyor. Oğlum salonda top oynama diyor mesela anne. De çocuk bunu oynama, oynama gibi algılıyor. Daha beteri anne bir de suça teşvik ediyor, bir de hedef gösteriyor. Oğlum salonda top oynama, bak ahizeyi kıracaksın diyor. Şimdi anne çekip gidince çocuğun gözler ahizede. Acaba hakikaten oraya kadar atabilir miyim? Mümkün mü böyle bir şey? 1, 2, 3, 4'te gol. Hakikaten yerle bir. Şimdi <laughs> durup dururken çocuğa orayı niye hatırlattık? Eşeğin aklına karpuz kabuğu düşürmek. Pek çok videonun içerisinde farklı açılardan görebileceksiniz. Yapma etme enformasyonunu beyin algılayamıyor. Bak bu parayı al, sıkı sıkı tut, buraya kadar iyi. Sakın düşürme diyoruz. Bak bil ki çocuk bir anda böyle para nereye gitti falan arası bulamayacak.
Farkında olmadan düşürmeye teşvik ediyoruz. Arkadaşın gelecek, kavga etme. Kavga etme. Çocuk sürekli teyakkuzda, böyle yaparsam kavga edeceğim, böyle yaparsa kavga edeceğim. Bir tutuyor, iki tutuyor. Bütün hedeflediği nokta kavga etmek üzerine kurulu. Büyük olunca da farklı değil ama çocuklarda bu çok ani karşılık buluyor. Dolayısıyla arkadaşıyla kavga ediyor. Bak, arkadaşınla oyuncağını paylaş başka bir şey de. Bak, bencillik yapma, oyuncağını vermemezlik etme diye bir enformasyon verirsek çocuk bana bana durumunda inadına hani vereceği şeyi de vermeyecek hale gelebiliyor. Kendi çocukluğumdan bir anı <clears throat> ama çok küçüktük vallahi, yani aslında sadist bir tarafım yok da. Ben muhtemelen 3-4 yaşlarındayım. Benden 1,5 yaş büyük bir abim var. Salonda efendi gibi oturmuş. Salonda böyle alçak masalar olur ya, orta sehpası. Orada resim yapıyoruz güzel güzel. Annem de börek yapmış içeride. Tabii şimdiki çocuklar bilmez de eski fırınlar böyle seyyardı. Yani işte tezgah diye bir şey de yoktu zaten de. Fayanstan yapılırdı. Üzerine konan böyle kocaman yuvarlak veya dikdörtgen, metalinin de ısınan <clears throat> yani fırın çalıştıktan sonra yaklaşık 2-3 saat soğuyamazdı bir türlü. Annem tabii kaygı duymuş biz gideriz de kendimizi yakarız diye. Biz sakin sakin ders çalışırken bir anda odaya girdi. Çocuklar fırın dedi yanıyor, sakın mutfağa girmeyin. Fırın kızgın, sakın fırına dokunmayın dedi. Aradan 2 dakika geçti. O subliminal beyin arkası mesaj gitti ya bende jeton düşünce. Bir anda böyle bir şey dürttü beni. Kovalamaca oynayalım mı falan. <laughs> Bir anda kalktık biz masanın çevresinde kovalamaca oynuyoruz. Ebe benim. Abimi yakalamaya çalışıyorum ve dönüp şey dedim. Fırın kale. <laughs> Yani annem fırın demesi benim orada bir fırının varlığı aklımda değil ama en son söylenen önerme fırın olduğu için muhtemelen aklıma o gelmiş. Neyse, ben kovaladım, abim kaçtı. Ben kovaladım, abim kaçtı. Ben kovaladım, abim kaçtı. Sonunda abim koşarak mutfağa girdi ve fırına oturdu. <laughs> Gözler kocaman. Sonrasını hiç sormayın zaten, çok fena. Hala izleri duruyor ince çizgiler halinde bacaklarında. Kendisi uzadı falan ama şu kadar şu kadar izler <laughs> bacaklarında kahverengi leke olarak hala durmakta. Şimdi durup dururken niye söylüyoruz? Yapma etme değil ama burada oyna demek başka bir şey. Oraya gitme demek böyle insanı <laughs> gidersem ne olacak gibi. İnsan fark etmeden yapmıyor mu hocam? Yapıyor tabii ki.
Ben de bizim ufaklığa yapıyorum. Bir de bu ikazlar var mesela kapı, döner kapı, sakın dokunmayın yazıyor. Ve insanın dokunursam ne olur acaba? Yani düdük mü çalacak, sinyal mi verecek? Buraya basmayın diyor mesela, düğme var, buraya basmayın. Aslında hiç düşünmeyeceksin ama o yazıyı görünce böyle bassak ne oluyor ki acaba? <laughs> Şu pencereden bakma dersem bakasın gelir. Ne var ki orada acaba falan diye. Büyüklerde de aslında böyle bir durum var ama biz maalesef çocuklarımıza özellikle bunu çok fazla sıklıkta yapıyoruz.
Bir de şey vardı değil mi? Ben sana demiştim.
Ya o, evet. <laughs> Büyüdüğün zaman en duymak istemediğin ama çocukluktan itibaren büyükken de nedense sıklıkla da söylediğin böyle sevimsiz bir kelime o. Ben sana söylemiştim. Egom tatmin oluyor. <laughs> Bilmiştim bak <laughs> fırına oturdun değil mi? Ben sana söyleyeyim. <laughs> Yani nasıl bir egodur? Başına gelecekleri ben biliyordum, kehanetin başıyım falan gibi. Aslında hani orada bir muhtemelen şey var. Yani bak bildiğimi anla, hani bir sonraki söyleyişimde beni dinle gibi ama bu ben sana söylemiştim cümlesi bir süre sonra diyaloğu kesmek isteyişimize kadar bizi götürüyor. Yani hakikaten artık hiçbir şey söylemeyeyim, hiçbir şey sormayayım. O da bana bir önerme vermesin. Çünkü dinlememe ihtimalim var ve sonunda beni yüzleştirecek kendi yaptıklarımla gibi bir başka yola doğru götürüyor. Çocuğu suçlamak doğru bir şey değil. Bir de şey vardır bu bardak neden burada? <laughs> Şimdi büyüyünce bizim algımız neden sonuç ilişkisine doğru götürüyor bizi. Yani sanki tek bir neden, tek bir sonuç var ya da büyüğüz ya, akıllıyız. Her sonucun bir nedenini bulmaya çalışıyoruz. Neden böyle oldu gibi. Oysa çocukken aslında hiçbir şeyin gerçekten tek bir nedeni olmadığını biliyoruz. Şimdi anne soruyor, bu bardak neden burada? Yani o kadar çok cevabı var ki böyle bardağa kilitlenirsin. Hakikaten lan o bardak niye orada? Annem söylemişti buraya bardak koymayın diye. Ya da bu vazo neden kırıldı? <laughs> Çünkü acelemiz vardı, kardeşimle oyun oynuyorduk. Çok da umursamadık. Zaten bu kuralları çok <laughs> sallamıyoruz. Neşeliydik, düşünmedik. Biz o kadar çok nedeni var ki aslında çocukken biz gerçekleri biliyoruz. Hiçbir gerekçenin gerçek gerekçe olmadığını biliyoruz. Bir sonuç var ama birden çok nedeni var. Çocuklarınızı böyle sorgu polisiymiş gibi, ikinci şubeye çekilmişler gibi söyle bakayım, neden yaptın falan. Böyle bir şey yapıyorsanız lütfen yapmayın hakikaten. Çünkü sizin bu ikinci şube modeli gidişinize çocuğunuz alışırsa yarın öbür gün Hiç ummayacağınız ve hiç istemeyeceğiniz insanlar onu böyle gel bakayım buraya iş yerine mesela tam kerli ferli büyüdü artık diye düşündüğünüz an hiç sevmeyeceği birisi buraya gel, çabuk önümde dur, niye bunu yaptın dediğinde böyle süklüm püklüm ezik ezik evet haklısınız <laughs> falan gibi durur. Bilseniz içiniz hun olur yani. Yapmayın. Ezmeye çalışmayın. Gövde gösterisi yapmayın çocuklarınıza. Yani çocuk videolarımız devam edecek. Sizden gelecek geri bildirimler doğrultusunda yarın öbür gün daha güzel günlerde. Ama çocuklarımıza doğru motivasyon, doğru cümle, doğru kelimelerle daha aydınlık yarınlara. Hoşça kalın.